Bakmamışız. Tamam, ona bir bakalım. Peki İsdemir'e biz ne demişiz? Onu bir hatırlayalım. Yok ki ana, analizlerimizde yok. Ha, buldum. Ee, İsdemir'e arkadaşlar en son e, yukarıda on lirası var ama aşağıda yedi ve altı yetmişleri var demişiz bu bantta. Bayağı da olmuş buna bakalım. Çok olmuş buna bakalım herhalde. Bir ayı geçmiş olabilir. Şimdi e, arkadaşlar İsdemir'de ne görünüyor? Son durumuna bir bakalım. Trend oymuş. Aşağıdan alıp yukarıdan satabilir misin? Yani? Evet, on lira. Gitmiş. Nokta atış. Nokta atış. Bir ay önce söylemişiz on lira. Şimdi aşağıda işte kötü seviyelerden alıp yukarıda on liraya bozdurabilir misin? Yani öyle demişiz. Gitmiş mi gitmiş arkadaşlar. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra işte az önce dediğim gibi yani düzeltmeler olur. Düzeltme boyutunu biraz endeksle de alakalı. E, düzeltme olur. E, mümkünse e, şey yapmak lazım. Ben bu tip durumlarda ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tip durumlarda ne e, şiş yansın ne kebap derler ya. Yani bir kısmı rez, e, şey yapıyorum. E, realize edip kalan kısmını da stop loss'la beklerim. Aşağıda düşerse destek seviyelerinden para ayırırım. O şartlarda beklerim. Şimdi e, bu hisse hedef görmüş şu anda. Burası çok güçlü bir direnç. Güçlü bir direnç yani. İleride gidebileceği yeri var bu hissenin. Ama benim endişem şu: düzeltme. Düzeltme yapabilir yani. Düzeltme olacaktır. Olması lazım zaten. Evet. E, bir bakalım o düzeltme ne görünüyor? Yani önlem alınması gereken seviyeler neler? Önceden rahat konuşuyorduk. on lirayı yazıyorduk oraya ama şimdi olay değişti şimdi. Zaten daha fazla iyi bir şeyler görmüş olsaydık onu söylerdik. Çünkü o dediğim yerler güçlü direnç seviyeleri ve oralarda çok fazla düzeltme oluyor. Ama şu anda baktım ben, performansı kötü gözükmüyor. Fakat aldat aldatıyor olabilir. Ee, bir bakacağız şimdi. Şöyle haftalık grafikte bir bakalım.
Yani e, aslında olay şu. E, uzun vadeli yatırımcıyı etkilemez de e, kısa vadeli küçük yatırımcıyı etkileyebilir. Bu hissenin ileride hala yükseliş yapabileceği yeri var. Şu anda düzeltmenin önlemi alınması lazım gibi geldi arkadaşlar. Düzeltme olabilir. O şeyi e, dikkate almak lazım. Düzeltme nereye kadar olabilir? Onu tespit edelim bence biz. Burada bir düzeltme yapmış. Güçlü desteğini bulmuş. Bir düzeltme yapmış burada. Güçlü desteğini bulmuş. Performans kötü görünmüyor ama bir bakacağım ben şimdi. Bir bakacağım. Bir değerlendireceğim. Bana bir müsaade edin. Bu trendin üstüne çıkmış mı? Çıkmış. Çok güzel. Şimdi ee, bir de endeks bazında bakalım buna. Temizleyelim. Evet, İsdemir için arkadaşlar ee, ben iyi bir şeyler gördüm. Yani yükseliş yapabileceği hala seviyeleri var. İşte dediğim gibi düzeltme olabilir sadece. O düzeltme boyutuna bakacağım ben. Evet, burada da yükselişin olduğunu söylüyor yani. Şurada bir direnç var, bakalım orası nereye denk geliyor. Şurada bir direnç var. Buraları görmek istiyor bu hisse. Güzel destekleri şurası. Yükseliş yapmak istediği yer varsa burası güzel direnç olmuş. Evet. Yükseliş yapabileceği yer var mı? O da var. Aslında şöyle yapsak daha iyi olur. Trendinden dolayı. Şimdi arkadaşlar İsdemir'in şöyle bir durumu var. Ee, çok uçmayalım. Çok güzel seviyeleri var. İleride görebileceği çok güzel seviyeleri var. Çok uçmayalım yalnız. Biz kısadan gidelim. Ee, şimdi ben görüntülediğim kadarıyla burada bir trendi var bunun. Bu trend çok güçlü. Burayı kırması lazım. Kırması halinde kafa rahat eder. Ama kıramazsa düzeltme yapar şuraya kadar. Ya düzeltme yapar diyor arkadaşlar. Yani olay o. Ya o da bırakın yapsın yani. Ee, başka da bir şey görünmüyor. Şimdi ben bunun bir teyidini yapayım.
Ne kadar yapabilir düzeltmesi? Burası çok güçlü çünkü. Ee, ne kadar yapabilir ona bir bakacağım şimdi. bin dört yüz, bin iki yüz elli iki. Hani en kötü şartlarda ne olur? bin iki yüz. iki bin. iki bin basamak diyor. Ee, yani burada on liraysa sekiz liralar falan diyor. sekiz lira. Şimdi biz burada bir bulalım bunu. Burada bir bulalım. Şurası diyor herhalde. Yani sekiz lira gördüm ben diğer tarafta. Galiba oralar olabilir arkadaşlar. Yani sekiz seksen falan diyor burada. Şimdi e, yukarıya da bakacağız. Yukarıya da bakacağız. Yukarıda gidebileceği yer şurası zaten. Evet. Şimdi yukarıda yüzde yirmiye kadar yükseliş yapabileceği yer var. E, ben aşağıda da arkadaşlar bir o kadar düşebileceğini düşünüyorum. yüzde on destek seviyesi. Bir de burada hani endeksle ilgili alakalı bir problem olabilir ya da hissede baskı, manipüle olabilir. Bir yüzde on ikide güzel desteği var ama bir yüzde on, bir yüzde yirmiye kadar, yani sekiz lira bakın gördünüz mü? Oraya kadar gelebileceği bir seviyesi var. Oranın önlemi alınırsa ondan sonra yükseliş daha rahat beklenebilir. Çünkü niye arkadaşlar? Şimdi ben bunu yük-, yükseliş trendine göre çizdiğim zaman çok güzel desteği var. Burada endekste problem çıkmazsa sekiz yetmişlere belki gelir, oradan döner. Ama bir de kötümser bir tablo var. O da hisseyle alakalı manipüle ya da endeksle alakalı bir problemde e, kötü seviyesi var. E, o kötü seviyesi de desteği de şuraya denk geliyor arkadaşlar. Burası da sekiz liralar olacak. Bakın şurada tam dipte. yedi seksen sekiz. Şurası. yüzde yirmi görüyor musunuz? yedi seksen olabilir, sekiz olabilir. Şimdi şöyle yapacağız. sekiz seksen ve yedi seksende güzel iki tane desteği var. Daha sonra yukarıda arkadaşlar on ikilere kadar gidebileceği bir potansiyeli var hissenin. İnşallah direkt gider. Ama direnci kırarsa rahat gider. Kıramazsa aşağının önlemini almak lazım. Direnç seviyesi kaç arkadaşlar? Direnç seviyesi, önce şunları bir yazalım da. Ee, şimdi bunlar görünmüyor. Şunları bir silelim. sekiz seksende çok güzel desteği var. Yani imk-, e, şeyse mümkünse buradan gidebilir. Yani sıkıntı olmaz ama bir yedi seksene kadar kayabileceği bir seviyesi varmış. Yukarıda arkadaşlar on ikileri varmış dedik. Evet, on ikilere gitmek istiyor. Şimdi burada bir husus var. Bir direnç seviyesi var. Orayı kırıp kırmaması e, çok önemli. Orayı kırarsa biraz garantiye biner. Kıramadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Performansı için ne dedik? Ee, bir daha bakarız gerçi de. Şimdi şurayı bir halledelim. Burada on lira demiştik değil mi? on lirayı direnç yapmıştı. on yirmileri direnç yapmış. Tam olarak verirsek on yirmiler, on otuzlar civarı. Evet. Ee, şurada bir on otuz e, direnci var. Oranın üstünde kalması lazım. Kalırsa gider. Kalamazsa Kıramazsa burayı aşağıya gelebilir. Performansı ne durumda? Şöyle genelden bir bakalım. Performansı mükemmel değil ama şey yani e, kötü değil ama mükemmel de değil. Yani e, dolayısıyla nötr diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden aşağının önlemini almak iyi olur. Yani kıramaz mıramazsa e, on otuzları aşağının önlemi alınır. E, yani sekiz seksen ve yedi seksen mümkünse alınırsa daha güzel olur. Endeks iyi olursa sekiz seksenden dönme ihtimali kuvvetli ama yedi seksende var yani görünüyor. Geçtim bu hisseyi de. Sıkıntı yok. Nokta atışı ya dediğimiz yere gitmiş. Gitmiş. Evet. Ee, şimdi sıradaki hisseden devam edelim. Formet. Tamam, Formet'e bakalım. Formet hissesiyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son ne zaman bakmışız Formet'e, ne demiştik bir hatırlayalım. Formet'e zaten dört lira dört buçuk lira demiştik. Benim takip listemde o. Ee, para kazandırdı mı? Evet, para kazandırdı. dört buçuktan mı dönmüştü? Nereden dönmüştü o? Hatırlamıyorum. Bakacağız şimdi. Evet, Formet'e en son çalışmada ne demişiz? Onu bir bulabilirsem onun üstünden gidelim.